E ne yaptınız? Halledebildiniz mi meseleleri? Yok. Aynı sefer yaman işte. Hadi ben kaçtım.
Merhaba.
Merhaba. Nasıl buldun beni?
Anaokulundan. Biliyorsun öğretmendim orada.
Ama benim yüzümden...
Konuşmak istemiştim son karşılaştığımızda. Bence zamanı geldi.
Ege niye kapattın gözünü? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Çok az kaldı. Birazdan öğreneceksin.
Ben konuşalım derken ciddi şeylerden bahsetmiştim. Oyun oynamak istemiyorum.
Ben de istemiyorum. Bu da ciddi bir konuşma olacak. Burayı hatırladın mı?
Bana ilk defa evlenme teklif ettiğin yer.
Ve bugün bizim evlilik yıl dönümümüz.
Tanrım ben...
Lütfen Ece. Tam yedi yılımızı beraber geçirdik seninle. Bana bütün hayatını, bütün sevgini ve harika iki tane çocuk verdin.
Yalvarırım.
Bana verdiklerini hiçbir şeyle değiştirmem. Kendi hayatımla bile. Bu yüzden de pes etmeyeceğim. Neyse bu olup bitenler umurumda bile değil.
Ege.
Ben her şeye en baştan, bütün bu olanlar olmamış gibi yeniden başlamak istiyorum.
Sembolik de olsa yedi yıl sonra yeniden sormak istiyorum. Benimle evlenir misin?
Ben oynamak istiyorum.